Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olarak İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkışıyla, Brexit'le birlikte çıkışıyla birlikte Avrupa Birliği üyesi olup aynı zamanda da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan tek ülke kalacağı için Almanya karşısında bu konumunu, göreceli e, artan gücünü kullanmaya çalışıyor bana kalırsa. Dolayısıyla bu bölgedeki mevcudiyetini artırmaya çalışıyor. Rumlarla yakınlaşıyor. E, savaş uçakları ve askeri uçaklarını Güney Kıbrıs'ta çeşitli hareketler içerisinde e, bulunmaya kalkıyor. Ama bir gerçek var. Birleşmiş Milletler'in temel prensiplerine aykırı davranıyor. Neden derseniz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kendi kararları var. Bu kararlara göre Doğu Akdeniz bölgesinde ve Kıbrıs'taki iki taraf arasında gerginliği artırıcı askeri faaliyetlerden herkesin kaçınması yönünde çağrı yapıyor Güvenlik Konseyi kararları. E aynı Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerden, üyelerinden birisi olan Fransa'nın bu davranışları e, alınan o kararlarla bağdaşır mı? Kendi kendiyle bir çelişki anlamı taşımaz mı? Çok net bir biçimde çelişki anlamını taşır. Bu bir. İkincisi, bu bölge içerisinde Fransa eğer ilgili taraf ya da uyuşmazlığın taraflarından birisi haline gelmeye başlamışsa zaten Güvenlik Konseyi'nde söz söyleme hakkının olmaması gerekir. Çünkü uyuşmazlığın taraflarından birisi söz konusu olduğunda oy dahi kullanamaması gerekir. Ama bunun ötesinde sizin az önce bahsettiğiniz gibi Kıbrıs Rum tarafının bu denklem içerisindeki yeri şu: Yunanistan'la yakın ilişkisi ve Mısır'la daha önce yapmış oldukları münhasır ekonomik bölge anlaşması nedeniyle Kıbrıs Rum tarafı adalara da, yani e, kendini bir ada devleti olarak görüyor, adalara da ana kıta gibi, ana kara gibi eş etkide bir deniz yetki alanı verdirmeye çalışıyor Kıbrıs Rum tarafı. Aynı şeyi Yunanistan yapıyor. Yani Yunanistan çok çeşitli adalardan meydana geliyor ve her bir adayı birbirine birleştirerek onu esas hat alıp oradan itibaren adalara eş değerde, ana karaya eş değerde deniz yetki alanı verdirmeye çalışıyor. Rum tarafı da bu tezi destekliyor. Bir süre sonra Yunanistan'la Mısır arasında yapılan deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşması gibi Yunanistan'la Kıbrıs Rum tarafı arasında da benzer bir antlaşma yapmaya kalkışabilecekleri düşüncesindeyiz. Özellikle Meis Adası ve benzeri noktalarda Meis ile Türkiye Cumhuriyeti'nin ana e, karası arasındaki kalan alanı sanki paylaşmak zorundaymış gibi Türkiye ile Yunanistan bu şekilde davranıyorlar. Bunun hakkaniyetle ve uluslararası hukuk ile yakından veya uzaktan hiçbir ilişkisi yoktur. Uluslararası Adalet Divanı'nın bugüne kadar almış olduğu deniz hukukuyla ilgili kararlara bakarsanız içtihat haline gelmiş olan kurallar ortadadır. O da e, adalara ya hiç etki verilmemesi deniz yetki alanları açısından ya da kısmi etki verilmesi e, gerektiren şekilde çözümlenmiştir. O nedenle uluslararası hukuk açısından Kıbrıs Rum tarafının ve Yunanistan'ın eli güçlü olmadığı içindir ki sahada fiili durum yaratarak oldu bittiye getirerek geriye dönülmez şekilde haklarımızı gasp etmeye çalışmaktadırlar. Zaten eğer biz bu politikaya karşı güç politikası uyguluyor, gunboat diplomasi uyguluyor olsaydık bugün belki de başka dezavantajlarla karşı karşıya kalırdık ama iki bin on bir yılından bugüne son dokuz yıldır Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti masada olduğu kadar sahada da dengeyi sağlayabildiği için artık bu bölgelerde bize karşı kimsenin fiili durum yaratması ya da oldu bitti yaratması çok da mümkün değildir. Onun verdiği bir konforla da hareket etmektedir. Hem Türkiye Cumhuriyeti hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunun da özellikle bilinmesini istiyoruz.
Evet.
Ve son sorduğunuz nokta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bizim vermiş olduğumuz lisans sahaları içerisinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, nasıl ki Kıbrıslı Rumların verdiği lisans sahalarında yabancı şirketler araştırma yapıyor, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bizim adımıza bizim verdiğimiz lisans sahaları içerisinde sismik aşamayı tamamlamış, şimdi de kazı aşamasına gelmiş durumdadır. Karadeniz'de gördüğümüz güzel haberleri Doğu Akdeniz'de de görebileceğimizi düşünüyoruz. Vurguladığımız şey çok nettir. Biz bu bölgede işbirliğinden yanayız. Bütün ilgili taraflar masaya oturarak işbirliği yapmalı. Öncelikle Kıbrıs'ta Kıbrıs Rumlarla Kıbrıslı Türkler bırakın bir ortaklık kurmayı, önce bu kaynakları paylaşabilmeliyiz. Bu kaynakları paylaşabilmenin yolu da artık uluslararası toplumun Kıbrıslı Rumlara bunu tek başınıza yapamazsınız. Bunun ortağı olan Kıbrıslı Türklerle masaya oturmalı, e, oturmaktan geçer demesinden geçer. Yani uluslararası toplum Kıbrıs Rum tarafına ve Yunanistan'a doğru, sağlıklı ve reel politikle uyumlu mesajlar vermediği sürece bu bölgede e, bu gerginlik bir miktar daha devam edecek. Ama bölgede dengeler yeniden oluşuyor. Bu dengeler, yeni oluşan dengeler içerisinde hem Türkiye Cumhuriyeti hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oyun kurucu olacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Efendim çok teşekkür ederiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Kudret Özersay yayın konuğumuzdu. Sağ